Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde gördüğünüz gibi bir teknenin üzerindeyim arkadaşlar ve maalesef gemimiz battı arkadaşlar ve biz de tekneye binip kaçmak zorunda kaldık ve bu dalgalı denizin ortasında kaldık arkadaşlar ve üzerimizde hiçbir eşyamız yok. Sadece bir tane kılıcım var ve sandığımız bomboş. Aynen, bu dalgalı denizde gördüğünüz gibi mecbur kalmak zorunda kaldık ve şimdi etrafta gezerek kendimize sığınacağımız bir ada bulmamız gerekiyor. Issız denizin ortasında arkadaşlar bir tane kendimize ada bulursak bu dalgalardan kurtulup arkadaşlar çok güzel bir şekilde hayatta kalabileceğiz. Evet. Aha bakın adayı bulduk. Şimdi hızlıca o adaya gitmeyi başarırsak, dalgalar gerçekten izin vermiyor. Çok dalgalı arkadaşlar. Olamaz, dalgalar bizim yönümüzü değiştiriyor. Aynen, gelmeyi başardık. Evet, çok güzel bir şekilde dalgalardan kurtulup buraya kadar gelmeyi başardık ama burada da boğuklar var. Boğukların adasına geldik. Bir dakika. İnelim şuradan. Olamaz arkadaşlar, bu adada hayatta kalmak zorundayız. Şuna baksanız dalgalar çok fazla arkadaşlar. Dikkatli olacağız. Gelin buraya. Şunlardan bir kurtulursak bunların adasından hızlı bir şekilde. Evet, bir tanesini yok ettim. Aha, bunlar bize saldırmaya çalışıyorlar. Şunu da yok edersek. Evet. Git buradan, tamamdır, bu da gitti. İki tane şunları bir yok edelim arkadaşlar. Olamaz. Yaprakları siz neden etrafa dağıtıyorsunuz? Evet, şunu da yok edeceğiz. Tamamdır. Bu da işi bitti. Şimdi bir tane yaşayan bu kaldı. Aha, bunlardan bakır düşüyormuş. Evet, bu adayı tamamen temizlersek artık yaşayabiliriz. Çok iyi arkadaşlar şimdi. Muhteşem şekilde temizlemeyi başardım ve ada artık bizim. Etrafa bir bakalım, başka zararlı bir şey var mı? Koyunlar var, tavuklar var. Aha, bir tane de sandık var. O sandığın içinden kürek ve topraklar çıktı. Şimdi birinci aşamamızda arkadaşlar toprakları dizmek zorundayız. Gördüğünüz gibi sandığın içi boş ve her aşamayı tamamladığımızda sandığın içinden yeni bir eşya çıkacak. Şimdi birinci aşamamız toprakları dizmek olduğu için adayı güzelleştirmeye başlamamız gerekiyor ve aynı zamanda bizim bir dakika şöyle hızlı bir şekilde adayı güzelleştirmeden önce, evet, şöyle tavuklar orada kaldı ve bizim taş bulmamız gerekiyor. Taş bulmak için de ağaç yetiştirmemiz gerekiyor. Olamaz böyle bir şey. Şu toprakları bir dizelim. Evet, şuradan şöyle hızlı bir şekilde toprakları dizeceğiz. Olamaz tavuk, sen benim tekneme neden oturdun? Evet, şöyle hızlıca şuraya şöyle bunları dizelim. Olamaz. Toprak kırıldı. Dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Şunu kırdığımız anda bakın toprak Taşlarımız da kırıldı. Ah be, burayı temizlemek zorundayız ama bizim bir kazmamız yok. Şu topraklar dizmeyi bir başarsak kazma yapacağız. 64 tane kaldı arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı tamamen bir dizelim. Evet, yumurta var. Şöyle hızlıca şurayı dizeceğiz. Çok iyi. Birinci aşama topraklar dizip adayı güzelleştirme aşaması ama gördüğünüz gibi toprağımızda yeterli olur mu bilmiyorum. Sandığa zaten ilerleyen zamanda yeni bir eşya gelince onunla tekrar ne yapacağımıza karar veririz. Evet, etrafı zaten temizlememiz de gerekiyor. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şurayı bir tane şöyle tamamdır. 5, 4, 3, 2, 1 bitti. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi dünyamızı hiç yoktan birazcık güzelleştirdik ama şu etraftaki şeyleri de kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız anda ağaç fidanı ve yeni görev olarak bir tane ağaç fidanımız geldi ve flama geldi. Aynen, şu ağacı şurada yetiştirebilir miyiz acaba? Bunu kırarsak her yer kırılır mı? Şurada ağaç büyütmeye çalışalım. Aynen, bu ağaç bir büyüsün arkadaşlar ve ağaç büyüdüğü anda kendimize bir tane hızlı bir şekilde kazma yapabileceğiz ve şu etrafı bir kırmak istiyorum. Sadece şuradaki bize görev veren sandık kalacak. Bu sandığın taşı kalacak. Aynen, burayı kıracağız. Büyü bakalım. Şu ağacın büyümesini bekliyorum ama etrafında koyun olduğu için büyümeyebilir. Magma bloğuna koyun basarsa canı gidiyor mu arkadaşlar? Onu kıralım oradan. Ama kazmamız yok ki zaten kıramayız. Aha, ağaç büyümüş, bir dakika. Şu ağacı bir toplayalım arkadaşlar. Evet, ağaç kırıldı bakın. Olamaz. Ada da kırıldı. Taşlar başım. Aha, köylü hoş geldin. Şimdi ağaçları topladık mı? Oo, ağaçları topladık ama her yerde kırıldı. Toprak 5 tane oldu tekrardan. Bu toprağın kırılmasını nasıl engelleyebiliriz? Şöyle dizersek acaba kırılması engellenir mi? Hızlı bir şekilde ağacımız olduğuna göre şunu çevireceğiz. Bir tane çalışma masası yapacağız arkadaşlar kendimize. Köylüyü de kurtaracağız zaten. Şurası artık birazcık daha düzgün yer olduğuna göre çalışma masasını buraya koyup bir tane kendimize kazma yapabiliriz. Şimdi kazmamız hazır. Aşama aşama ilerliyoruz ve bütün aşamaları bitirdiğimiz anda tamamdır. Şimdi şurayı kırdığımız anda evet, şöyle bir kıralım bunları. Aynen, hızlı bir şekilde şu toprakları, taşları bir kıralım. Evet, şöyle hızlıca. Çok iyi. Adamızı artık güzelleştirmeye başladım ve gördüğünüz gibi ıssız denizin ortasında, dalgalı denizde arkadaşlar. Denizden dalgasından kaçtık ve adada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Dalgalardan zaten bizim gemimiz kırıldı. Olamaz. Ayağımı bastığım yer kırıldı. Buradan bir kurtulamaz mıyız? Köylü çık oradan çabuk, sen de tuzağa düştün. Evet, aşağısını doldurursak bir şey olmuyormuş. Aynen, aşağısını dolduracağız şöyle. Aynen, şimdi artık kırılmaz. Altı boş olursa kırılıyor. Bakın, altı boş olan yerler hemen kırılıyor arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde alalım. Buraların altını dolduracağız. Böylece adamızı daha sağlam yapmış olacağız. Evet, şurayı da dolduracağız. Çok iyi. Şimdi şurayı kırmaya devam. Altı boş olan yerler gidiyor.
Köylü seni kurtarıyorum, hazır mısın? Evet, köylü de mecbur kırılacak arkadaşlar ve gördüğünüz gibi aşağıya düşecek, tamamdır. Şu taşları bir toplayalım. Etrafı düzenlemeye başladık. Şuranın altı boş mu? Oo, burayı da tamamladık. Altı dolu olan, boş olan yerleri dolduracağız. Toprak üzerimizde hiç yok. Şuraya bir tane kum. Aynen, şuraya bir tane taş koyalım gitsin. Şunu kıracağız. Evet, buraya da bir tane taş. Ve gördüğünüz gibi adamımızı birazcık daha tertemiz yaptık. Şunları da bir kıralım etraftan. Şunu da kıralım. Tamamdır. Adayı düzgün yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece şu kaldı. Şunları da kırmayı başarırsak. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şunu da kıracağız. Oo, sadece bizim adamızda bayağı geliştirmesi kaldı. Şimdi yeni aşamaya geçtik. Şöyle bir bakalım. Aha, bir tane lav ve demir kömür geldi. Demir gelmedi. Şimdi biz o zaman lavla ne yapabiliriz? Taş makinası. Taş makinası yapmak kolay arkadaşlar. Taş makinasını şuraya yapacağız. Evet, şöyle 2, 2, 2 yapacağız. Şunları bir kıralım. Olamaz. Topraklar üzerimize geldi mi? Taş makinası yapmak için arkadaşlar şuraya 1, 2, 3, 4 tane yapacağız. Aynen. Şuradan su buraya boşluğa akacak. Şuradan da taş oluşacak. Lav da burada. Evet, şurayı kapatacağız. Şurayı bir kapatalım. Kıralım şimdi. Evet, iki tane de burayı kıracağız. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde taş makinasını yapıyorum. Hazır mısınız? Şuradan su buraya akacak arkadaşlar. Şurada da lav olacak. Şurada taş oluşacak. O yüzden ne yapacağız? Hızlı bir şekilde lavı buraya koyacağız. Şuraya da su koyacağız. Evet ve taş oluştu bakın. Çok iyi. Taş makinamız hazır. Şimdi artık burada istediğimiz kadar taş kırabiliriz ve taş toplayıp kendimize fırın yapacağız ve aşamamızı tamamlayacağız. Bunu hızlı bir şekilde toplayacağız ama şuradan arkamıza sürekli bir su geliyor arkadaşlar. Orayı şöyle kapatırsak. Evet, artık burası da tamam. Şimdi artık toplayabiliriz. Evet, taşları toplayacağız. Aynen, hızlı bir şekilde şu taşları bir toplayalım arkadaşlar şöyle hızlıca. Aynen, 4 tane yaptık bile. Şimdi kendimize bir tane fırın yapacağız. Kömürümüz 15 tane zaten var. Aynen, adamımızı gitgide güzelleştiriyoruz ve bu adada hayatta kalması gerçekten çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır, aslında etraftan birazcık da balık toplasak güzel olabilir. Gitgide acıkıyoruz arkadaşlar. Dalgaların içinde yüzüp birazcık balık toplamaya gideceğiz. Fırına kömürleri koyalım. Onlar pişene kadar biz gidelim ve toplamaya başlayalım. Evet, 10 tane oldu bile. Şimdi fırına bir dakika birazcık daha toplayalım. Kendimize bir de kazma yapalım. Evet, taşları bir kıralım arkadaşlar. Tamamdır, 12. Çok iyi, 13, 14 şöyle hızlı bir şekilde ve 15.
Tamamdır. Şimdi bu kadar yeterli. Şuradan çalışma masasından kendimize bir tane ağacımız kalmış mı? Çubuğumuzu şöyle yapalım. 4 tane fidanımız var. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane kazmamızı yapacağız. Kazma hazır. Geri kalanla bir tane fırın yapacağız. Evet, fırınımız hazır. Şöyle fırını koyalım arkadaşlar. Fırının içine bir tane kömür pişirttireceğiz. Küreğimiz şu kazma yeterli. Bir kömür hepsini pişir. O zamana kadar biz birazcık balık toplayalım. Kömür bir tane geldi. Bakın şimdi bu kendini pişirmeye başlayacak. Tavuk çık buradan. Şu teknemizi kırarsak acaba tamamen dağılır mı? Tavuktan kurtarmak istiyorum. Aha, dağılmıyor. Tamamdır. Gidelim. O inek de varmış. Aynen, oraya doğru bir gidelim, balık arayalım. Hızlı bir şekilde burada dalgalar biraz az ama şu anda suyun içinde balık göremiyorum. Aynen, suya bir atlayalım bakalım. Evet, suyun içinde yüzen bir tane bile balık göremiyorum. Aha, bir tane gördüm. Nefes alalım arkadaşlar bir tane hızlı bir şekilde. Balığı biz nerede görmüştük? Aha, burada. Gel buraya. Evet, bir tane balık topladım. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar teknemize binelim. Etraftan birazcık daha balık aramaya başlayalım. Evet, şöyle hızlıca balığın olduğu yeri bulmamız gerekiyor. Bize balıkların, yiyebileceğimiz balıklar lazım ama şu anda suyun içinde hiçbir balık yok. Olamaz böyle bir şey. Geri gidelim. Bir tane balık bulduk arkadaşlar. Başka bulamadık. Tekneyi şuraya koyalım, başkaları binmesin. Tamamdır. Kömürlerin hepsi pişti mi? 8 tane pişmiş. Şimdi burada kömürler pişmeye devam ediyorken bir şu sandığımıza bir bakalım. Aha, demir, sarmaşık ve bir tane kaplumbağa kaskı çıktı. Şunu takalım. Şuraya da sarmaşık. Bir tane sarmaşık buraya, bir tane sarmaşık buraya. Çok iyi. Sarmaşıklar hemen büyümeye başladı bakın. Oo, biz adamımızı oluşturduğumuza göre artık kendi bayrağımızı da koyabiliriz arkadaşlar. Adamımızın şurasına. Evet, kırmızı, kırmızı ve beyaz. Çok güzel bir şekilde artık bayraklarımızı da koyduk. Artık gördüğünüz gibi burada bayrağımız da var. Bu adayı geliştirmeye devam edeceğiz. Sandıkta yeni görevleri yaptıkça arkadaşlar gördüğünüz gibi sandığa geliyor. Şimdi şurada kömürlerimiz bittiğine göre kömürlerle biz bir demirleri pişirmeye bir başlayalım. Bir tane kaldı, o da pişsin. Evet, şimdi artık demirler pişmeye başlasınlar. Demirler pişene kadar arkadaşlar biz de şurada bir ağaç yetiştirelim. Demirden yaptığımız balta sayesinde zaten hızlıca toplayabiliriz. Aynen, şöyle ağaçlarımızın sayısını bir artıralım. Artık daha da güzellik yapacağız ve dalgaların arasından kurtulup geldiğimiz adayı gördüğünüz gibi bayağı bir güçlendirmeye başladık. Olamaz, rüzgar birazcık daha güçlü esmeye başladı. Şuna bakın. Demir 5 tane pişti bile. Şuradan bir tane balta. Aynen, bir tane daha alırsak kazmamızı da yapsak güzel olabilir aslında. Köylü sen burada ne yapıyorsun ha?
Evet, 3 tane köylülere meslek olamaz. Ağaç. Ağaçlar yanıyor arkadaşlar. Ağaçlar yanmadan bir dakika şunların hepsini şöyle bir kıralım. Ağaçlar bir an önce dökülsün. Evet, şunu da kır, şunu da kır. Çekilsene, senin yüzünden 3 ağacın 3'ünü de zor kırdım. Evet, ağaçlarımız döküldü. Topla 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 topla. Aynen, kaç tane ağacımız oldu? 20 tane oldu. Birazcık daha dikelim. 1, şöyle 2, 3. Şuradaki lavdan yanıyor. Aynen, yanmaması gerekiyor. Aynen, şu tekrar yanıyor. Şunu bir kır. Olamaz, yaprakları döküldü. Şunu kır. Evet, bir tane daha ağacımız tekrar oldu. Şunu da kıracağız. Çok güzel, tamamdır. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yaprakların hepsini aldık ve şunları suya atalım gitsin. Bir tane bu kaldı. 30 tane oldu. Ağaçta yana sıkıntımız kalmadı. Demirlerimiz zaten hepsi pişti neredeyse. Şu ağacın büyümesini bekliyorum. Evet, yeni aşamaya bir geçelim bakalım sandığımıza ne gelmiş. Aha, altın 51 tane, 2 tane kemik gelmiş. Şimdi kömürleri tamamen harcamak da istemiyorum. Meşalemiz de var. Meşaleyi bir dakika şöyle nereye koyabiliriz? Şurada sarmaşık var, oraya koyamayız. Şu flamanın önüne bir tane şöyle koyarsak arkadaşlar, bir tane meşale burada olsun. Burada fırın var. Şurada lav var, tamamdır. Şurada da ağacın üzerinde şöyle olsun. Altınları kazmamızda da alabiliriz. Kendimize demirden 8 tane var. Bir tane şöyle çubuktan arkadaşlar demirden bir kazma yapalım. Demirden kazmamız hazır. Baltamız hazır. Kılıca şu an ihtiyacımız yok. Şuraya bir tane sandık yapacağız. Ağaçta yana artık sıkıntımız kalmadı. Şimdi sandığı şöyle nereye koyabiliriz aslında? Önüne koyamayız. Şöyle üst üste iki tane sandık buraya koyalım. Bunun içine de şu taşları koyacağız. Şunu koyacağız, bunu koyacağız. Evet, kemiğimiz. Aha, boğuk sesi geliyor. Olamaz. Sen buraya nereden geldin? Bu adayı ben temizlemiştim. Evet, şöyle. Tamamdır, işi bitti. Şuradan arkadaşlar biz en son ne yapıyorduk? Kazmamızı, demirimizi yaptık. Sandığımızı düzenliyorduk. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şu sandığımızın içine de yumurtalar var. Evet, fidanları şimdilik koyalım. Çit yapalım ve şu koyunlardan makas yapacağız. Aynen, şöyle iki tane makastan yün ve yatak yapmamız gerekiyor. Birazcık çubukla çit yapalım. Artık adamımızı birazcık daha temiz yapmak istiyorum. Çünkü sadece biz kullanalım arkadaşlar. Şöyle yarısını koyarsak, yarısını buraya, evet şöyle koyarsak 33 tane oldu bile. Bir tane şöyle kapı yapalım. Şimdi çitimizi yapmak için de birazcık da inceltilmiş yapsak güzel olabilir aslında. Aynen şöyle. Ağacımızı zaten hızlı bir şekilde yetiştirebiliyoruz. İnceltilmiş de bir dizelim burayı.
Şuraya hızlı bir şekilde şöyle koyarsak arkadaşlar artık inek de getirmemiz gerekiyor ve bizim artık tarla yapmamız gerekiyor. Evet, şöyle hızlıca 2 3. Tamamdır. Buranın içerisine onları şimdilik sığdıralım. Zaten güzelleştireceğiz. Kapısı da hazır. Biz kemik tozu yapmayı şöyle tamamdır. Şuradan da umarım tohum çıkar çünkü koyunları koymanın tek yöntemi olamaz. Çalılar. Gelin buraya şu çalılardan. 4 tane tohum yapmayı başardık arkadaşlar ve bizim tarla yapmamız gerekiyor. Aynen, tarlayı nereye yapacağız? Şimdilik üzerimize daha yeni toprak gelmediğine göre o zümrüt elmas gelmiş. Bir dakika. Toprak gelene kadar şuraya bir yere tarla yapmamız gerekiyor. Bence en iyi yer şurası. Bir çapa yapalım. Yeni aşamamızda arkadaşlar artık şöyle hızlı bir şekilde şurayı çapalayacağız. Aynen, şu iki sırayı şöyle hızlıca, üzerimizde çitimiz de var. Bir dakika. Burayı tarla olarak. Tavuklar çıkın bakayım buradan. Olamaz. Tavuğu bu tarafa atmamız gerekiyor. Aynen şöyle. Tamamdır. Meşalemizi buradan alalım. Çok iyi. Tarlayı güven altına aldık arkadaşlar ve bu sayede hızlı bir şekilde şimdi şuradan topraklar çıkarsa eğer sandıktan yeniden orayı büyüteceğiz ve dikmeye başlayalım. Muhteşem şekilde bunlar büyüdüğü anda çok iyi. O zamana kadar biz 2 tane elmasımız oldu. Şu elmasların ikisi bir pişsin, kırmaya uğraşmayalım. Bunlar pişince elmastan bir kılıç yapalım kendimize ve zümrütlerimiz oldu. Köylüler için yer yapacağız. Tohumlar bir çoğalsın. Daha sonra şunun kapısını bir alalım. Şurada ineğe getirmemiz gerekiyor. 2 tane inek var orada. Biz en son makas yapmıştık arkadaşlar ve yaptığımız makasla yün alıp kendimize yatak da yapacaktık. Aynen, kaç tane oldu? 4 tane. Bir tane de yatağımızı şimdilik yapalım. Ev yapmak için de malzemeye ihtiyacımız var ve ağacımızı artık toplamak zorundaymışız. Ağaç kalmamış. Şuradan ağacımız için baltamız burada. Evet, şu meşaleyi bir alalım önce. Evet, şuradan ağaçları bir toplayalım. 4 tane. Tamamdır. Çok hızlı bir şekilde tavuk inatla bu tarafa hala geçmiş bakın. Şimdi şunları çevirip bir yatağımızı yapalım arkadaşlar. Akşam olduğu anda yatmak için. Evet, şuraya yatağı şimdilik şöyle koyacağız. Tamamdır, yatağımız burada. Güneş batıyor zaten, akşam olacak. Yemek ihtiyacımız vardı. Şunları pişirip olamaz, bunlar yatak olamaz. Yatağımı geri kırmak istiyorum burada. Aynen, yatağımızı geri alalım arkadaşlar. Yatağı başka yere koymak istiyorum, şuraya. Hepsi çitin üzerine çıktılar. Evet, şimdi tohum 7 tane oldu. Tavukları bir götürelim. Bir tanesi burada. Diğer tavuk nerede? Aha, diğer tavuk burada. Gel buraya.
Diğer elimize de buğdayı takarsak koyunlar da gelsin. Girin içeri. Adamızı güzelleştirelim artık. Tamamdır şimdi. Şuradan da inekleri getireceğiz. Gelin buraya, akşam oldu, sizinle mi uğraşacağız akşama kadar? Sen de gel. Aynen, bu çıkamıyor. Şu da çıkarsa işlem tamamdır. Şimdi şöyle kapıyı açacağız. O ineğin bir tanesi girdi, ikincisi de girdi. Şimdi şurayı geri kapat. Oo, çok iyi oldu arkadaşlar. Üzerimizde akşam oluyor ve şu anda inekleri beslemeye başlayabiliriz. Al bakayım, bir tane sana, bir tane sana ineklere verdik. Koyuna bir tane verdim. Tohumda bir tane buna, bir tane buna verdim. Yatalım bir. Geri kalan... Olamaz köylü, orası benim yatağım. 2, 3, 4, 5 tamamdır. Bunlar büyüyene kadar kalk buradan, buraya sadece ben yatabilirim. Evet, aşamalardan şimdi yeni sandığımıza hediye geldim, ona bir bakalım. 7 tane iri taneli toprak, bir tane çakıl gelmiş arkadaşlar. Şu inekleri çoğalttığımıza göre bir tanesinden artık et alabiliriz. Aynen, şundan ineğin bir tanesinden et alacağız. Tamamdır, çok iyi. Şimdi inekten et aldık, bunu pişireceğiz. Bir tane inek zaten yeniden büyüyecek. Evet, şöyle hızlıca çıkabiliriz. Etimizi bir pişirelim. Yemeğimiz de hazır, 3 tane. Bakın 3 tane etimiz oldu. Elmastan bir kılıç yapalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Derimiz oldu. Deriden zırhımızı tamamlamaya başlayabiliriz ve aynı zamanda zaten şuradan sandıktan yeni eşyalar geldikçe arkadaşlar güçlenmeye devam edeceğiz ve iri taneli topraklar bulduk. Bunları bir dizip bir dakika, altını ama doldurmamız gerekiyor. Aynen, şöyle altını dolduracağız. Altını doldurduğumuz anda hiçbir sıkıntı yok. Şuradan şöyle dizmeye devam. Tamamdır. İri taneli topraklarda çapaladığımız anda normal toprağa dönüşecek. Çok güzel. Bakın ilerlemeye devam ediyoruz ve şurada yemeklerimiz pişti mi? Bir yemek yiyelim. 3 tane yemeğimiz oldu. Çok iyi arkadaşlar. Muhteşem şekilde ilerlemeye devam edebiliriz ve tarlamız da büyümüş gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde dalgaların ortasında gemimiz battı ve arkadaşlar kendimize yeni bir ada bularak muhteşem şekilde denizin ortasında evimizi yapmayı başardık. Muhteşem şekilde hayatta kalmaya devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi adamızı bayağı bir güzelleştirmeye başardık ve arkadaşlar artık daha da güzelleştirip yeni gelen eşyalarla genişletebileceğiz. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve yorumlara da gelsin yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.